Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte küçük bir Health, yani 5. ünite Health ünite konusunu işleyeceğiz. Yani kısaca organlarımızı göreceğiz. Kısaca bunları işleyeceğiz biraz. Evet arkadaşlar, bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Health sağlık demektir arkadaşlar. Sağlık, health. Yani ünitemizin ismi. 5. ünite Health, sağlık. Evet, şimdi birazcık üstünden geçelim bunun. Öncelikle organlar. Bugünkü konumuz organları. İlk olarak back. 5 kere söyleyelim. Back. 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 Evet, ben söyledikten sonra tekrar ettim mi? Aa, evet, duydum zaten sesini. Evet, şimdi ise bunun anlamını söyleyelim. Sırt, bel. Sırt, bel. Sırt, bel. Sırt, bel. Sırt, bel. Evet arkadaşlar, çok iyi söylediniz. Yani neymiş arkadaşlar? Back sınavda karşınıza çıkınca veya İngilizce bir kitabınızdaki bir etkinlikte ne diyeceğiz? Hemen sırt ve bel diyeceğiz. Ama arkadaşlar en çok sırt olarak kullanılıyor. Hatta back ache olarak kullanılıyor. Yani sırt ağrısı olarak kullanılıyor. Yani bel ağrısı. Neyse. Evet, şimdi ise ne var? İkinci sırada stomach. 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 Evet arkadaşlar, bu da mide demek. Mide yani karnımız. Mide karın. Mide karın. Mide karın. Mide karın. Mide karın. Arkadaşlar neden ikide bir tekrarlıyor, 5 kere tekrarlıyoruz derseniz benim böyle aklımda daha çok kalıyor. Ve ayrıca benim öğretmenim bunları bize 5 kere yazdırıyor ve böylece aklımda daha çok kalıyor. Evet, şimdi ise üçüncü.